Ben Sun Chemical'la öğrendim. Plastiklerin hayatımızda olmaması, yediğimiz içtiğimiz şeylerden keyif almamızı sağlayan bir projeymiş.
Sıfır atık bence bir kültürdür.
Sıfır atık günlük hayatta kullandığımız yiyecek, giyecek, mümkün olduğu kadar doğayı kirletmeden, çevreyi kirletmeden kullanılması.
Öncelikle çekirdek kahve makinesini ilk olarak koyduk. Bu önemli, burası önemli. Hayattan keyif almakla ilgili çünkü sıfır atık.
Tek kullanımlık ürünler kaldırıldı.
Pandemiyle gelen bu plastik kullanımını minimuma indirdik.
Hayatımızdan çıkan camlar geri geldi. Unutmuşuz camın güzelliğini.
Plastik bardaklardan kurtulduktan sonra mataralarımıza döndük. Plastik atıklarımızı azaltmak için.
Bölümlendirerek mesela metali, ahşabı, kağıdı, gıda atığını ayrıştırıp tekrardan toplama bölgelerine göndererek.
Ayrıştırmayı öğrettik. Arkadaşlara bilgi verdik.
Atık demek israf demek, onu öğrendim. Attığımız her şey israf ettiğimiz şey aslında.
Kahvenin tadı başka.